Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Beni Kim Daha İyi Tanıyor e, adlı yarışmamıza hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk.
E, sağ tarafımda eşim Didem. Sol tarafımda çocukluk arkadaşım Onur var.
Onur Gençtürk.
E, bakalım e, beni kim daha iyi tanıyormuş e, göreceğiz. E, Didem'le Onur e, hemen hemen aynı zamanlarda, aynı yıllarda tanışmış. O, yani tanış, tanışmışlığımız var İk- ikisiyle de.
Ama biz daha çok vakit geçirmişizdir.
<laughs>
Beraber çok uyuduk.
Öyle sanırım.
Yani vallahi bilmiyorum e, kim daha vakit daha yani Didem'le mi daha çok vakit geçirdim, Onur'la mı daha çok vakit geçirdim onu hiç hesaplamadım.
Ama evlendikten sonra şeyler değişti.
Yani tabii son dört senemiz
Didem e, daha iyi biliyor olabilir. Şimdiden söylüyorum.
son dört senemizde Didem'le beraberdik. Son, full e, artık ev, evliyiz. Bir çocuğumuz var. <laughs> Neyse yarışmamıza geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Hazır mıyız? Başlıyoruz o zaman. Ben buradan sorularımı hazırladım. Size sorularımı soracağım. Tamam mı?
Evet.
E, basit bir soruyla başlayacağım. Basit bir soruyla başlayacağım size. En sevdiğim renk. Hadi bakalım. En sevdiğim renk nedir? Evet.
Büyük yazayım da.
Evet. Evet. Sanırım hiçbiri beni tanımıyor ya.
Aa,
Evet. Evet.
Evet, ben yazdım.
ya şu da olabilir de küçük yazılmamış.
Büyük yaz biraz da. <laughs>
Evet. Bitti mi?
Evet.
İkimiz de siyah.
Kaldıralım arkadaşlar.
Ama kırmızı da olabilir.
Ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Ya.
Biz bir tane yazacaktı. Bilemedik.
Cevabımı söyleyeyim mi? Cevabım kırmızıydı.
Ya.
Hiçbirimiz bilemedik. Oraya kırmızı yazman hiçbir şeyi değiştirmiyor bir kere.
Ama buraya yazmıştım ama.
Ama olmuyor işte öyle. Öyle olmuyor.
Cevabım kırmızıydı arkadaşlar. Yani ben ne kadar ben siyah da severim ama e, kırmızı benim vazgeçilmezimdir.
Ya ben- abi nasıl ya sen aklına harbiden kırmızı da geçti.
Ha?
Son anda dedim ki hep siyah tişört falan giyiyor. Ya üzerine de hep bu tam şey de siyah değil aslında.
Ya artık şimdi artık e, göbeğim var ya.
Aynen.
Artık bir göbeğim var benim arkadaşlar. <laughs> Ya genç değiliz artık. Ya yaş gelip geçiyor yavaş yavaş. Artık bir göbeğim olduğu için mecbur siyah giyiyorum. E, mesela yeşil de çok severim. Gri de severim.
Ama kırmızı.
Kırmızıyı da severim. Ama e, mecburen artık siyah giymek zorundayım.
Sıfır sıfır. Sıfır sıfır.
Peki.
Ve bundan puan alamadık arkadaşlar.
Peki.
İkinci soruma geçiyorum. Ee, en sevdiğim araba markası.
Oha.
Artık bilemeyeceğim.
Hemen
Ben yolda geçerken demişimdir belki sana. Aa şu çok güzel. Bundan, bundan bir tane alsak falan. Sana da demişimdir. Ulan bu ne kadar güzel değil mi? Falan yapmışımdır yani. Değil mi?
Jeep tarzı bir araba değil mi?
Bilemeyeceğim artık. Jeep mi olur? E, hatch, hatchback mi olur? Sedan mı olur?
Orasını ben bilmiyorum.
Ben hiç anlamıyorum. Böyle bir şey yazdım. Doğru mu yazdım onu bile bilmiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum artık. Hadi bakalım. En sevdiğim araba markası hangisi?
Sen gördün bu arada. Ben onu gördüm.
Ya ben ona hiçbir şekilde kopya vermedim.
<laughs> Ben çok komik bir cevap verdim.
Ben doğru yazdığımdan bile emin değilim.
Bir, ya doğru, ben sen...
Ben yazdım. Kaldır kaldır.
Bu ne? Tamam, kırmızıyı seviyorum da Ferrari ne ya?
Abi herkesin hayalinde bir Ferrari olması şart ya. Benim hayalimde var yani.
Ya erkek.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
B M W mu?
Size bir size bir şey söyleyebilir miyim? Siz beni niye hiç tanımıyorsunuz ya?
Hiçbiri de değil.
Bunlar beni hiç tanımıyor. Birisi on beş yıllık,
Bir dakika yenge, sen kaç seneden beri evlisiniz? Tamam ben bilemedim de sen nasıl bilemiyorsun ya?
Ne bileyim ben. Araba konuları benim bildiğim erkekler arasında geçer. Ben nereden bileyim?
<laughs> Ben nereden bileyim diye bir şey yok.
<laughs> Neydi?
yani en sevdiğim araba Mercedes arkadaşlar.
Of ya, ikisi arasında kalmıştım.
Mercedes mi?
Mercedes en, en sevdiğim araba markası Mercedes.
İki, birini, birini sevmedim biliyorum ama.
Sedan falan dedin ama ben hiç...
Mercedes'ten sonra ne geliyor biliyor musunuz?
Ne geliyor?
Volvo geliyor.
Aa,
Aa.
Mercedes'ten sonra Volvo geliyor. Ha, Volvo ile Mercedes mi dersen, e, hani o mu o mu dersen Mercedes seçerim mesela.
İkisi arasında çok ben hep iki şey arasında kalıyorum. Ya senin ikizler burcu olmandan <laughs> kaynaklı olabilir.
<laughs>
İkimiz de ikizler burcuyuz ama ona göre.
Neyse.
Evet. Üçüncü soruma geçiyorum. Çok can alıcı bir yerden vuracağım size. En sevdiğim sanatçı, şarkıcı, türkücü, ee, olabilir.
Ben biliyorum.
Her şey olabilir.
Ben biliyorum.
Yani ama size bir ufak bir tüyo vereyim. Ee, tamam vermiyorum.
Tiyo verme abi.
Tamam vermiyorum. <laughs> Vermiyorum abi. En sevdiğim sanatçı. Bakıyorum.
Tarkan. Tarkan.
İkisi de Tarkan demiş. Gerçekten doğru. Bravo. Alkışlıyorum arkadaşlar size.
Bir bir.
Bir bir. Yani e,
Niye alkışlıyorsun? <laughs> Rakip değil biz oğlum.
ya şöyle bir şey var. E, ben küçüklüğümden beri Tarkan hayranıyım. Tarkan'ı çok severim. Hala da dinlerim. Bütün albümlerini de ezbere bilirim. Evet. Kaç sorumuz bitirdik? üç soruyu bitirdik. üç soruda e, <laughs> bir tane bile bildi ikisi de. Evet. Skor bir bir arkadaşlar.
Evet.
E, dördüncü soruma geçiyorum.
Bakıyor.
Hazır mıyız?
Ay bakmıyorum.
En çok yaşamak istediğim şehir. Nokta. <laughs>
Şehir.
Şehir mi?
Evet, en çok ben bilmem, ilçeyi bilmem.
İlçesi mi var mı? İlçesinin ismi ya?
seksen bir il var.
Türkiye'de mi?
Evet.
Ha.
En çok yaşamak istediğim şehir. Yani çok fazla şeye gitmeye gerek yok. Yani Türkiye'de olabilir.
Ege bölgesi mi yoksa?
Bilmiyorum artık.
<laughs> Bir yazdım ben. Kaldırıyoruz bunu.
<laughs> Hazır mıyız?
Hadi.
Kaldırdık mı?
İzmir.
Yavrum benim. İzmir'i çok severim ama İzmir'de yaşamayı pek düşünmem. Neden İzmir'i çok severim? Ama Antalya tabii ki de kardeşim, Antalya tabii ki de.
Ama an- sen Antalyalısın. Niye Antalya'yı söylüyorsun? Sen Antalyalısın sen, sen zaten.
Abi ben memleketimi bırakıp da başka bir yere gidemem. Ben <laughs> yani ben memleket yani bak şimdi şöyle bir şey var.
Dokunmayın çok fenayım.
İzmir ben de çok seviyorum bu arada.
İzmir'i Didem çok çok sever. Yaşamak istediği, en çok yaşamak istediği şehir de
Ya abi siz bir de
Evet.
İzmir'dir Didem'in de. Ee, hatta ben bir ara e, Didem'le evlenmeden önce ben askere giderken İzmir'e çıktı benim acemi birliğim.
Evet.
ya ben ne bileyim aklımda hani Acemiliği de İzmir'de yaptı.
Ha, ha, acemi zaten biz
Bir ara siz Manisa'ya geldiğinizde bizim oraya hani İzmir'e falan gittiniz gezmek için falan.
e tamam işte Didem için gittik onu.
Evet.
Hadi ya.
E ben de ben de
<laughs> O zaman aklında bulunsun. Bir dahaki sen sana sorul hani sen
mes
<laughs> Bak ya.
sorduğunda aklında bulunsun. Didem de Didem'in de artık.
ya mesela şöyle bir şey var. Hani ben e, İzmir'i gezmeyi çok severim. İzmir'i İzmir'i yani gerçekten çok severim ama e, memleketimi hiçbir şeye değişemem arkadaşlar.
Hadi işte.
Evet. Geçiyor muyuz diğer soruya?
New York mu yazacaktın oraya?
Evet.
<laughs> O da
Ama
New yazmış.
yanlıştı.
Amerika.
<laughs> O da yanlıştı.
Amerika.
Ha?
Bilmiyorum.
Amerika ama New York değil.
Ben
Miami.
Miami.
<laughs> Evet, nerede kalmıştık? Oo, bak çok güzel bir yerden. Çok bu çok can alıcı bir yer.
Sen, sana tüyo falan veriyor. Niye sen üzerine New yazmış
Çok can alıcı.
yani
orayı?
Çok.
Çizmiş böyle mi yaptı?
He.
Alttan dürttü mü acaba?
Alttan hiçbir yerden.
Burada bir katakulle var.
sordum. Sordum Türkiye mi diye.
Ha, Türkiye. O yüzden pardon özür dilerim.
He.
Bizde yanlış olmaz.
Evet arkadaşlar.
Evet. Kaçıncı soruya geçiyoruz?
Hazır mıyız?
Dördüncü soru mu? Yok beşinci.
dört beşinci sorudayız.
Beşinci sorudayız.
iki bir Didem önde. Yani Onurcuğum.
Bunu bilmem lazım.
Ee, soruyorum. En çok sevdiğim yemek.
Hmm.
<laughs>
Basit mi? Abi bir şey soracağım. Sulu mu?
He?
Sulu yemek değil mi?
Evet. Yani bilmiyorum sulu mu, susuz mu, fast food mu, e, aparatif mi, çerez mi? Yani her şey olabilir.
Ben hiç bilmiyorum.
Türk yemeği.
Abim yani bilmiyorum.
Ama bak o da sordu, tüyo verdi.
En çok sevdiğim, en çok
Sulu mu? Tü- su- tüyo verdin ama az önce.
Niye Türkiye mi diyorsun?
ya ne diyorsun?
Tamam, Türk yemeği. Türk yemeği mi?
Fark etmiyor. Dünya dünya mutfağından da olabilir. E, Türk mutfağından da olabilir.
Hiç bilmiyorum.
Tayland mutfağından da olabilir. Endonezya mutfağından da olabilir.
Oo.
Her şey olabilir. Ama benim en çok sevdiğim tek bir yemek vardır. Hangisidir?
Evet.
Ben kapattım.
Çok pis ters köşe yaptım. Bildiğiniz gibi değil.
Hiç bilmiyorum.
Yani bayağı bir çok sağlam ters köşe oldu bence.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Peki mesleğinle alakalı bir şey mi? Ben yazdım ama artık. Sen ya sen de yazdın. Ya bir dakika yazdıysa bir dakika dur.
Yazmadım, yazamadım.
Mesleğim, mesleğim zaten aşçılık benim zaten. Yani e,
Tamam, bölümünle alakalı olabilir mi acaba?
Ne olabilir ya?
bilemeyeceğim.
Ben yazdım.
Bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim.
Ben bildim sanki.
Bende yok ya.
Bilemeyeceğim. Bilmiyorum.
Yaz artık oraya. Ben biliyorum, Gökmen'in gözünün içine içine bakıyor.
<laughs>
Bak.
Bilmiyorum. Ne olabilir ki? He, böyle yazayım yani.
Yani bir şey
Ya bunu da sevmezsin ki. otuz otuz kere çizdim anasını satayım.
<laughs> çok zor arkadaşlar.
Ay.
Benim en çok ye- sevdiğim yemeği bilmek o kadar zor ki anlatamam.
Böyle yazdım yani şu an. Tamam.
Ama sen de gidip detaylı
Hamburger yazdım.
Hazır mıyız?
bir detaylı bir yok. Tereyağına
Hazır mıyız?
Sen hamburger.
ya az. Hah.
Açalım abi.
Hamburger yazdım.
Hamburger. Bir tarafta sushi.
Sushi.
Sushi patlıcan yemeği mi?
Çok güzel.
<laughs>
Arkadaşlar ikisi de bilemedi. Neden biliyor musunuz? Benim en çok sevdiğim yemek yok.
Evet yok. Biliyorum yok yani.
<laughs> Çok seviyorum.
Nasıl ya?
Ya abi ben şöyle bir durum var.
Yok. Her şeyi seviyor.
Ya
Ben hiçbir yemeği seçmem.
midesi çöp zaten ya.
Hiçbir yemeği seçmem. En çok sevdiğim yemek de ee, nedir?
Pilav işte bulgur üstü salatalık falan diyesim geldi.
En çok sevdiğim yemek de şudur.
Aynen, benim de aklıma ilk bulgur geldi.
Tamam mı?
Bulguru çok seviyor.
Evet.
Ya da taze fasulyeyi de çok seviyor.
İşte her şeyi seviyor.
Sonra bakıyorum kuru fasulye var arkasında. Ondan sonra bakıyorum bamya var zeytinyağlı. Sushi var.
Sushi zaten ben kendim yapıyorum. Kendi mesleğim o.
E, o yüzden zaten ilk başta dedim ya sana. Tüyo ver diye mesleğinden.
Ya en çok sevdiğim yemek yok aslında.
İşte keşke çiz, çizmiştim bile yani yok.
Ee, şöyle se- severim. Ee, en çok sevdiğim yemek kalabalık yenilen yemektir arkadaşlar. Ben çok severim. Kalabalık masa olsun. Yani e, kuru ekmek koysunlar önüme, ben yerim.
Mal.
Hiç sorun değil. Yani benim yemek kültürüm yok denilemez. Çünkü kendim aşçıyım. Yemek kültürüm vardır. Ama e, her farklı, her yani bütün farkları, bütün tarzları e, en güzelini yemeye çalışırım. En güzelini yapmaya çalışırım. Benim şeyim de bu. Yani değişik. Neyse, geçelim arkadaşlar diğer sorumuza.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Benim küçükken <laughs> en çok yapmak istediğim meslek.
Oo.
Bilmiyorum artık.
Abi onu biz nasıl bilelim ya?
<laughs> Ya küçükken o, o hadi şöyle yaş vereyim size.
Hani çocukken dediğin kaç yaşları?
on beş on altı e, yaşlarında en çok yapmak istediğim meslek. Yani çok da zor bir şey değil aslında. Hani e, ufak bir düşünsen. İkisine de e, ikinize de muhtemelen e, şey yapmışımdır. Hani bahsetmiştimdir. Hani ben bunu çok bunu olmayı çok isterdim falan filan demişimdir.
Ben ben yazdım ya.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Açıyor muyuz?
Futbolcu.
Açtık.
Polis.
Ne alaka ya? Ne alaka? Abi ben asker olmaktan, polis olmaktan çok korkarım.
Nefret ederim.
Çok korkarım. Çünkü benim canım...
Ben, ben doğruyum ben değil mi?
Evet, Didem kazandı bu arada. Futbolcu olmayı çok istiyordum. Ama işte e, hayat bizi buraya sürükledi. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Aşçı olduk.
Ben de.
Yani.
Ben seni hiç tanıyamamışım.
Bence de. Yani polis ne oğlum ya?
Biz bu ilişkimizi bir gözden geçirelim.
Oğlum on beş on beş yıl geçti aradan ya. Polis ne anasını satayım ya.
Ben bilemedim seni.
Ayıp ya. Ya ben tamam polislere her zaman saygım vardır. Ee, sonsuz da saygım vardır. Ama ben e, benim
Sıkıya gelemiyor arkadaş.
Asker, as, aynen.
ya ben e, kavgaya kavgaya bile giremem. Çünkü neden? Yani ben cesaretim yok diye değil.
Kendini sever.
Canım çok tatlıdır. Benim benim yüzüme en ufak bir şey olsun ben mahvolurum.
Psikolojisi bozulur arkadaş.
Kendimi biraz da kendimi beğenmişliğim.
Arkadaş ikizler burcu ya, ben de ikizler burcuyum.
Aynen.
Ben iyi anlıyorum seni.
Ee, biraz da kendimi beğenmişliğim vardır yani.
Evet.
Yani o o konuda da yani e, şey yapmayalım.
A- aynada, aynada saatlerce kendini izledin mi hiç?
İzledim.
<laughs> Ben de izliyorum çünkü.
Ee, yap, yaparım yani. Ben aynada o
Ben ya.
Kendini beğenmiştik hani bizde öyle şey ama kendi
kendime bakarım.
Bir de öyle, şöyle bir şey var.
kendimize yani.
Ben hiç sevmem ama eşim öyle.
Dışarıya değil. Dışarıya öyle kendimizi beğenmişlik yapmıyoruz yani, anladın mı?
Ya şimdi mesela e, ben e, ilk evlendiğimiz zamanlar benim bakım kremlerim Didem'den daha çoktu.
Evet. Ben de.
Mesela. Yani
Kız kız gibiydi arkadaş.
Nemlendiricisiz gün geçiremez yani.
aynen nemlendiricisi var. Bunun e, işte nedir o? Neydi onun ismi? E, maskesi var, peelingi var.
Maskeler var.
İşte atıyorum yani ben e, kendimi çok seven bir insanım.
Kız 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 gibiymiş ya.
<laughs> Yani
Yani kız gibiymiş derken ben de biliyorum zaten onları da. Ağda bile yapıyorduk yani.
aynen. Ya, yap, yapıyorum ben çünkü kendimi seviyorum.
O kadar bakımlıydık yani. O kadar.
Evet.
Diğer sorumuz.
Evet.
Aşkım sen.
üç bir bu arada. <coughs> Ne oldu?
Bakıyor bakıyor bakma.
Ya bakmıyorum, nasıl göreyim? Benim gözüm <laughs> görmüyor.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet. Zaten ne kaldı ki? Bir. Aa, kaç tane? Bakayım. Bir.
iki üç tane sorumuz kalmış. Bayağı o buradan baktım yani, bekledim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar soruyorum.
Sor gelsin.
Ee,
Gelsin.
Hala bir
FIFA mı P E S mi?
Dıdın.
<laughs> Yani PlayStation'da FIFA mı P E S mi?
Bence pes.
Geç bu ayakları.
Pes.
Hadi ya.
<laughs>
Biz çünkü devamlı oynadığımız için iyi biliyorum yani.
A, ya ben FIFA'yı çok severim ama e, P E S.
Çelişiyor ya. Çelişiyor.
Hayır, hayır çelişmiyorum. FIFA'yı
Ama ben de bir an böyle bir korktum biliyor musun?
FIFA'yı severim ama FIFA oynayamıyorum ya. Öyle bir saçmalık var. Yani e,
Seviyor ama oynayamadığı için.
FIFA'ya oynayamıyorum ama P E S benim için e, değişilmez ya.
Yılını da yazsaydık mı? on yedi mi?
Yani P E S on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi e,
Bütün serilerini seviyor arkadaş.
Üç iki.
hepsini severim. Ya P E S olsun, P E S, P E S'tir benim için.
Çünkü iş yerindeyken çok oynadım.
P E S'tir yani.
Molalarda hep yeniyordum kendisini.
Aynen. Kaç kaç oldu?
Üç iki.
üç iki. Güzel.
iki iki be ne üç ikisi ya. Bunların hepsini bilmem lazım ben bu iki sorunun da hepsini.
Son iki sorumuz kaldı. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ee, aşçılık mesleğime başladığım yıl.
En yakını bilen mi? Yakınını bilen o zaman.
Hadi yakınını bilen olsun. Yani daha ne kadar olabilir ki anasını satayım? otuz sene, otuz sene önce ben başlamadım bu mesleğe. Aşçılık mesleğime başladığım yıl.
Ya da dur ya şunu yapalım.
<laughs> Hangisini yapacağım?
Bir yıl fazla attım.
Evet.
on bir mi olabilir bu?
iki bin sekiz.
iki bin on üç.
Onur doğru bildi.
Ben daha
Kaç?
iki bin sekiz.
Yes! üç üç oldu.
iki bin e,
Yes!
Nasıl ya?
nasıl nasıl? iki bin on üç mü? iki bin on üç.
Normalde iki bin yedi yazdım. Onu sekize çevirdim. Aklıma geldi.
yedi yıl.
Çünkü bir ara biz seninle konuşmuştuk bu konuyu. Ne zaman başladığını.
Aynen.
O iki bin sekize başladı.
Aynen.
Ben iki bin on birde başladım. iki bin on iki bin on birde.
iki bin on üç, iki bin on üçte ben askerdeydim arkadaşlar bu arada.
Evet, askerde yaptım arkadaş asker, şey aşçılığı.
<laughs> iki bin on üçte askerdeydim yani. iki bin on dört Ocak birde ben te- tezkeremi aldım yani.
Ne oldu yenge? Ne oldu?
Üç üç daha dur.
üç üç.
Bir soru var. Son soru bir soru.
Son soru zor mu?
He?
So- zor mu?
Son soru, evet. Son soruyu biraz zor e, şey yaptım.
Üç üç.
Son soruda şöyle bir şey var arkadaşlar. E, seçenekler çok. Yani e, şu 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 olabilir yazmak isterseniz. Anladınız mı? Şu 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 veya bu bu bu.
Ya seçenek hayır abi, o zaman olmaz, haksızlık ya.
Hayır. Yani çok.
Haksızlık ben bence haksızlık değil mi? Ya
Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Son sorumuz şöyle arkadaşlar. Film mi, dizi mi? Filmse veya diziyse hangi tür, hangi tarz? Evet, yarışmamış, yarışmamız başlamış bulunmaktadır.
Tür, tür derken
Film mi, dizi mi? Filmse ya da diziyse hangi tarz? Film, dizi. Hangisi ya da hangi tür, hangi tarz?
Dram.
<laughs> Hazır mıyız?
altına bir şey daha ekliyorum.
Evet. Hazırsak kaldıralım arkadaşlar.
Bu film niye yazdık? Film. Film, aksiyon ve belgesel.
Şöyle söyleyeyim. Ee, Onur sen kaybettin. Ee, aşkım sen kazandın ama e, şöyle kazandın.
Ama ikimiz de aynı aksiyonu.
Diziydi arkadaşlar.
Evet kesin. Ama aksiyon.
Ee, yabancı dizi ama e, aksiyon, macera ve bilim kurgu severim.
Evet. Ha, bilim kurgu aklıma gelmedi ama
Yani ön, ön, özellikle e, bilim kurgu dizilerini daha çok severim.
Yani ya abi ben oraya yazmışım ama aksiyon ya.
Ve e, skor dört üç mü?
dört.
dört üç.
dört üç e, Didem kazanıyor.
Kazanmış olabilir.
<laughs>
Kazanmış olabilirsin.
Şurada bir alkış efekti.
Ya nasıl oluyor ya?
Evet. Arkadaşlar bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bizi beğenip abone olup e, yorum yaparsanız çok seviniriz. Ee, sizin aklınızdaki içerikler de varsa bize sö- e, yorumlarda belirtirseniz sizlerin e, istedikleri şeyleri de değerlendireceğiz. Bu tarz şeyler çekeceğiz. Ee, sizleri seviyoruz. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Film ne ya? <laughs> Manyak. Film yap.
Kapat.